Değerli dava arkadaşlarım, sosyal medyadan bizi takip eden sevgili yurttaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Değerli basın mensupları, yirmi dört Temmuz iki bin üç tarihinde milletimizin gururunu kıran, askerimizin moralini bozan, ordumuzun imajını zedeleyen bir olay yaşandı. Neydi bu olay? Bu olay çuval olayı diye anılan bu kötü günü gündeme getiren bir siyasi parti oldu mu? Biz bekledik ama hiç kimse bu çuval olayını gündeme getirmedi. A B D desteğini arayan, Amerika'dan korkan siyasi partiler maalesef bunu söyleyemez. Bunu söyleyecek tek bir parti vardır, o da Türkiye Değişim Partisi'dir. Dünya bilsin ki biz bunu not ettik. Amerika bilsin ki biz bunu alacak defterine yazdık. Türk askeri canını verir ama o günü yaşamazdı. O gün orada yaşanan olayın tek sorumlusu A B D ile dostane ilişki kuracaksınız. A B D askerleriyle karşı karşıya kaldığınızda silahlarınızı kullanmayacaksınız emrini veren dönemin Genelkurmay Başkanı'dır. yirmi sekiz Şubat'ın medya ayağına gücü yetmeyenler siyasi nedenlerle paşaların rütbesini söktüler. Bu ülkede rütbesi sökülecek tek paşa varsa o da kendi askerini esir eden o günkü Genelkurmay Başkanı'dır. Değerli basın mensupları, dokuz Nisan'dan bu yana Sayın Genel Başkanımız Mustafa Sarıgül'ün önderliğinde toplumsal barış affı çağrısında bulunduk. Bu çağrı kesinlikle ve kesinlikle siyasi bir çağrı değildi. Bu çağrı vicdan ve merhamet çağrısıydı. Sevgi ve kardeşlik çağrısıydı. Bugün buradan bir kez daha tüm siyasi partilere sesleniyorum. Gelin hep birlikte bir af çıkaralım. Adı da toplumsal barış affı olsun. Türkiye'nin vicdanına sesleniyoruz. Affet Türkiye'm diye bütün sesimizin yükseldiği kadar haykırıyoruz. Haksızlığa uğramışlar için affet diyoruz. Anaların hasretini dindirmek için affet diyoruz. Çocukları sevindirmek için affet diyoruz. Değerli basın mensupları, <clears throat> Geçen hafta yapılan NATO zirvesi bize göre hezimet de değildir, zafer de değildir. Ama bunu bir zafere çevirme imkanımız var. İsveç ve Finlandiya'nın katılım protokolüne onay için meclise geldiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi ortak bir bildiri yayınlamalı. Ülkemizdeki savaştan kaçıp gelen Suriyeliler NATO üyesi ülkeler arasında paylaşmadan onay vermeyeceğimizi dünyaya duyurmaları gerekiyor. Bunu eğer başarırsak zafer olarak bunu tabii ki adlandırabiliriz. Başaramazsak ne olur? İki ülke NATO kapısında bekler. Mülteci meselesi sadece Türkiye'nin gündemi olmaz, dünya kamuoyunun önüne taşınmış olur. Avrupa mültecileri Türkiye'nin üstüne yıkıp geri çekilemeyeceğini öğrenir. Tabii ki bu da bizim için büyük bir zaferdir. Değerli basın mensupları, NATO zirvesinin dünya açısından sonucu şu şekilde oldu. Avrupa, Amerika'nın etki ve nüfus alanına girdi. Avrupa'da artık Amerikan postalları dolaşıyor. A B D öldü denilen NATO'yu yeniden güçlendirdi. NATO, A B D emri altında dünyanın da tabii ki jandarması oldu. Hep söylüyoruz, bugün buradan bir kez daha tekrar ediyoruz. A B D, Amerika, dünya barışı için çok büyük bir tehdittir. Amerika dizginlenmeyen, dizginlenmeden dünya kesinlikle ve kesinlikle huzura kavuşmaz. Değerli basın mensupları, yıllık enflasyonu TÜİK yüzde yetmiş sekiz nokta altı olarak açıklıyor. Fakat ENAG yüzde yüz yetmiş beş olarak açıklıyor. AK Parti kadroları hemen aynı nakarata başlıyorlar. Dünyada enflasyon artıyormuş. Biz buradan kendilerine diyoruz ki geçiniz efendim. Siz kimi kandırıyorsunuz? yüzde yüz yetmiş beş enflasyon hangi dünya ülkesinde var? TÜİK'in düşürmeye çalıştığı haliyle bile yüzde yetmiş sekiz enflasyon dünyada hangi ülkede var? Hangi ülkede var söylüyorum. Venezuela'da var, Sudan'da var, Lübnan'da var, iç karışıklığı devam eden Suriye'de var, bir de Zimbabwe'de bu enflasyon oranı mevcut. Avrupa'da gıdada yıllık artış oranı en fazla yüzde on, Türkiye'de yüzde yüz elli. Dünyada ham petrol yüzde altmış dört artmış, Türkiye'de mazot yüzde üç yüz on altı artmış durumda. Almanya'da on yıl önce benzinin litresi iki nokta bir euro iken bugün iki nokta üç eurodan satılıyor.
Bizde on yıl önce benzin dört buçuk liraymış, şu anda da bugün itibariyle otuz lira civarlarında geziniyor. Biz acaba neyi savunuyoruz ya da onlar neyi savunuyor? Bunları bir düşünmek gerekir. Açlık sınırının dokuz yüz liranın aşağısında, açlık sınırının dokuz yüz liranın aşağısında bir asgari ücret ilan etmek, çalışanları açlığa mahkum etmek demektir. Türkiye Değişim Partisi olarak iktidara geldiğimizde eşel mobil sistemine geçeceğimizin kesinlikle garantisini biz her yerde, her platformda dile getiriyoruz. Bu sistemde asgari ücret hiçbir zaman açlık sınırının altına düşmeyecektir. Hiçbir emekli maaşı da asgari ücretin altında olmayacaktır. Hiçbir kamu çalışanı yoksulluk sınırının altında kesinlikle ve kesinlikle maaş almayacaktır. <clears throat> Değerli basın mensupları, mecliste bir ek bütçe yapıldı. altmış altı maddeli bir torba yasa çıkarıldı. Sonra da meclis tatile çıktı. Tatile çıkmadan önce çıkardıkları yasalar da bankada parası olanı tabii ki gördüler ama E Y T'lileri görmediler. Arkasında dayısı olanları gördüler ama atama bekleyen insanları, öğretmenleri görmediler. Banka patronlarını gördüler fakat K Y K borçlu olan öğrencilerin hiçbir tanesini görmediler. Kara para aklayanları gördüler fakat S M A'lı çocukları görmediler. üç bin altı yüz ek göstergeyi nihayet çıkardılar ama hep yaptıkları gibi yine ayrımcılık yaptılar. üç buçuk milyon çalışanın yarısı bu üç bin altı yüz ek göstergeden yararlanamıyor. En düşük emekli maaşı iki bin beş yüz liradan üç bin beş yüz liraya çıkardılar ve hiç sıkılmadan bununla da bütün platformlarda maalesef övündüler. Şeker yirmi beş lira, kıyma yüz elli lira, ekmek dört lira, tüp gaz üç yüz elli lira olmuş ve bir emekliye üç bin beş yüz liralık bir parayı maalesef, e, uygun gördüler ve bunu da hiçbir şekilde düşünmediler. Bu iktidar seksen dört milyonu değil seksen dört kişiyi önemsediğini bir kez daha bu yasayla da göstermiş oldu. Sayın Bakan'ın dediği gibi çarklar bir kez daha zenginler için döndü. Ama unutmasınlar, çarklar, çark, çarklar zenginler için dönüyor ama çanlar da aynı zamanda AK Parti için çalmaya başladı. <clears throat> Değerli basın mensupları, Amerika, Avrupa, uluslararası şirketler, olanların yerli işbirlikçisi olan siyasiler üretimi, tarımı, sosyal devleti bir kenara bıraktılar.
Bugün doymuyorsak, iş bulmuyorsak, barınamıyorsak sebebi kesinlikle ve kesinlikle bundan kaynaklanıyor. Ama biz gururla şunu söylüyor ve ilan ediyoruz. Türkiye Değişim Partisi gelecek ve kesinlikle o dönem bitecek. Bir de çok kısa zaman önce e, değinmek istediğim konulardan bir tanesi de üç hafta önce Sayın Genel Başkanımız Mustafa Sarıgül ile bir Yunanistan seyahati yaptık. Bu Yunanistan seyahatinin amacı, temel amacı şuydu. NATO'nun ve Amerika'nın orantısız silahlandırdığı Yunanistan ve Yunan adalarını Türkiye'ye karşı ilerleyen dönemlerde farklı noktalara getirmemeleri için kendilerine gidip bizzati Atina'da meclisin önünde bir basın açıklaması yaptık. Bu basın açıklamasının amacı şuydu. Dünyada silahlarla barış asla sağlanamaz ve komşu ülkeniz Türkiye sizin her zaman dost ülkeniz olmak zorunda. Dolayısıyla Amerika'nın ve NATO'nun oyununa gelme dedik ve barış çağrısı yaptık. Ve hatta şunu da dile getirdik. Dedik ki Amerika'nın ve NATO'nun oyununa gelen Ukrayna'nın hali ortada. Yarın öbür gün bu duruma düşmek istemiyorsan Amerika'nın ve NATO'nun asla ve asla oyununa gelme diye çağrıda bulunduk. Bu çağrımızı dünya basınında, Türkiye ve Yunan basında da geniş yer bulması için meclisin önünde şanlı Türk bayrağımızı açtık. Tabii ki bu bayrağı açtıktan sonra pek e, hoş karşılanmadı. Bir takım e, sözlü ve fiziki saldırılarda tabii ki bulundular ama sağ olsunlar Dışişleri Bakanlığı, Dışişleri yetkilileri anında bu olaylara müdahale etti ve bizi e, sapasağlam bayrağımızla birlikte e, İstanbul'a inmemizi, gelmemizi sağladılar. Buradan da kendilerine Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ve Bakan Yardımcımız Fuat Bey'e çok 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 partimiz adına teşekkür ediyorum. Hepinize bu basın toplantısına katıldığınız için sevgilerimi, şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Hoş, teşekkür ederim. Evet, irticaen de konuşalım diyorsunuz. <laughs>
Evet, şimdi aslında birkaç sorum olacak ama ben önce başlayayım dilerseniz.
Buyurun.
Şimdi e, açıklamalarınızdan anladığım kadarıyla Yunan dostumuz, Amerika düşmanımız mı olacak iktidara geldiğiniz takdirde? Yani biraz o dış politika ile ilgili sizin de öngörünüzü ve e, uygulamaya çalıştığınız bir politikayı öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
E, dilerseniz
Hemen hemen bir cevap vereyim. Ee, Türkiye Değişim Partisi hiçbir zaman düşmandan, savaştan veya silahlardan yana olan bir partisi parti değildir ve öyle bir politika asla ve asla e, izlemiyordur. Yunanistan'ın oradaki orantısız, NATO'nun orantısız bir şekilde e, NATO demek eşittir Amerika demek. O yüzden devamlı Amerika ve NATO vurgusu yapıyoruz. E, orantısız bir silahlanma e, olduğu için biz orada barışı dile getirdik. Amerika bugün dünyanın en büyük gücü, doğrudur. Fakat Amerika artık bütün ülkelere e, savaş ve e, gözyaşı götürmekten başka hiçbir şey yapmıyor. Buna düşmanlıktan ziyade Amerika'nın kendine gelmesi için e, yapılan çağrıları olduğunu söyleyebiliriz.
Dış politika temelli konuştunuz ama e, Türkiye'nin en azından önümüzdeki bir sene o da iç politika olacak. Bunun da örneğini e, Dodurga seçimlerinde gördük. E, Dodurga seçimlerinde yaklaşık bin dört yüz oy kullanılmış ama hükümetin, daha doğrusu AK Parti'nin bunu önümüzdeki seçimlerin bir yansıması olarak lanse ettiğini gördük.
Evet.
Çok büyük bir zafermiş gibi lanse edildi.
Evet. Evet.
Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz? Önümüzdeki seçimlerde Dodurga seçimleri gibi mi olacak? Bir de bu çerçeveden Türkiye ve Denizli açısından da Orçun Başkan'la konuştuysanız değerlendirmeniz nedir?
Tabii ki. Öncelikle Dodurga seçimlerine gelecek olursak, küçük beldelerde seçim kazanmak, özellikle bin kişilik, iki bin kişi seçmen olan yerlerde gerçekten çok böyle başarıyla adledilecek bir durum değildir. Bir de Dodurga'nın, ben seçime bir hafta kala her gün Dodurga'daydım. Biliyorsunuz bizim de adayımız vardı. Dodurga'dan aday çıkarmak bile çok büyük bir başarıdır. Hele hele özellikle yeni kurulmuş bir parti için Dodurga gibi seçmen kitlesine sahip olan bir yerde aday çıkarmak bizim partimiz için zaten büyük bir başarıydı. Seçimlere gelelim. Seçimlerde AK Parti ve Milliyetçi Hareket Parti'nin adayı çok değerli, çok kıymetli birisi. Kendisiyle de tanıştım. Fakat şöyle bir seçim havası yaşatıldı orada. Ee, yaklaşık e, Türkiye'deki kurumlardan yaklaşık sekiz on tane iş makinesi getirildi. Dodurga'nın meydanına koyuldu ve seçim hediyesi diye orada bunu e, deklare ettiler. Çamurlu yolların kenarlarına palet palet parke taşları konuldu. Fakat açılıp döşenmedi. Yani seçimi kaybederseniz bu taşlar geri gidecek dener gibi oldu. Ve çok enteresan bir şey daha. Yeniden Refah Partisi Sayın Fatih Erbakan'ın adayı ciddi bir şekilde dışarıdan oy taşıdı. İstanbul'da yaşayan Dodurgalı seçmenleri taşıdı. Yaklaşık bildiğim üç dört otobüs civarında bir seçmen getirdi. Fakat sandıktan yirmi iki tane oy çıktı. Tabii bunları oturup düşündüğünüzde mesela Demokratik Sol Parti'nin adayı vardı fakat sıfır oy çıktı. Yani bu, bunların hepsini aslında oturup bir düşünmek lazım. Fakat Dodurga bir kıstas değildir. Tabii ki büyük bir başarıdır. Silme yüzde seksen altı bir oy aldı Cumhur İttifakı. Dolayısıyla bizim seçimlere girmiş, girmeye hak kazanmış bir parti olarak adayımızın orada olması ve seçmen kağıdında bizim mührümüzün ve amblemimizin olması zaten bizim için çok büyük bir başarı diye söyleyebilirim. Denizli'ye geçelim. Şimdi Denizli dünyanın En büyük havlu ve bornoz üreten bir ili ve ihracatta Türkiye'ye çok büyük katkılar sağlıyor. Sanayisi bu konuda hatta e, yüzyıllara dayanan bir e, dokuma tarihi var. Dolayısıyla Denizli'nin, e, Türkiye Denizli'ye çok e, önem vermesi lazım. Özellikle sanayi bölgelerinde daha farklı teşvikler yapması lazım. Bildiğim kadarıyla ikinci iki, iki numarada bir teşvik e, alanında Denizli bulunuyor. Bunun en kötü şartlarda üç veya dörde çıkması lazım ki elektrikte, S S K'da ve personellerle alakalı teşviklerden yararlanılması gerekiyor. O yüzden dünyaya havlu ve bornozla besleyen Denizli'ye çok değişik açıdan bakmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi şöyle, e, sosyal medya, e, Türkiye'nin mesela bir sefer kurtuluşu gençlerin elinde olacağını biz çok iyi biliyoruz. Sosyal medyada siz değerli basın mensupları tabii ki yerel basında, zaman zaman ulusal basında yer bulabiliyoruz. Fakat şu anki iktidar partisi gibi ya da birkaç tane diğer partilerin kendi kanallarında çıkabilme şansları oluyor. Fakat bize bir yer vermiyorlar maalesef. Sağ olun, sizler geliyorsunuz. Biz e, sizlerden de çok memnunuz. Fakat sosyal medya e, o kadar çok e, farklı bir noktada ki e, bugün e, Twitter'a baktığınızda, Instagram'a baktığınızda, TikTok'a baktığınızda herkes, her bölümün Facebook'ta bile e, bir kitlesi var. Yaklaşık yüzde yirmi üçün üzerindeki seçmen e, şu an on sekiz ila yirmi üç yirmi dört yaşında, e, biz bunu tespit ettik. Ve önümüzdeki seneki seçimlere kadar da on yedi on sekiz yaş arasındakiler de seçimde oy kullanabilecek bir potansiyele gelecekler. Dolayısıyla TikTok şu an Türkiye'de yüzde ellinin üzerinde kullanım oranıyla birinci sıraya yerleşmiş durumda. Bizim başkanımız da çektiği TikTok'ların hepsinde bir mesaj veriyor. Biraz e, bu konuyu e, tabii ki e, verdiği mesajları tiye alarak daha sempatik bir şekilde vermeye çalıştığı için o tarz videolar ortaya çıkıyor. Ama emin olun ki gençler bunu çok iyi algılıyor. Alan aldığımız tabii ki negatif mesajlar da var ama pozitif mesajlar o negatiflerin üstünde baya baya fazlası. Dolayısıyla seçim politikamız gençlerin üzerinde ve e, TikTok'ta gençlerin bir numaralı kullanma kanalı.
Bir kısa da ben ekleme yapabilir miyim başkanım?
Buyurun, buyurun.
Ee, Mehtap Hanım, şöyle söyleyeyim. O TikTok'larda gerçekten bir ruh var. Ee, biz de e, zamanında e, TikTok'lara gerçekten çok sıcak bakan insanlar değildik. Açık ve net konuşalım. Daha sonra o ruhu gerçekten biz aldık. Ee, biz bu siyasi partimiz kurulduğunda genel başkanımız hep şunu söylüyordu. Biz siyasetin dilini değiştirmemiz gerekiyor. Bu siyasetin dilinin değişmesi gerekiyor. Biraz mizah katılması gerekiyor. O siyasetteki, o TikTok'taki videolarda baktıysanız hep sosyal içerikli bir konu e, konu vardır ve hafif de mizahi yaklaşım vardır.
Kesinlikle.
İnsanlar artık bunlara değer vermeye başladı. Biz bunu görüyoruz. Denizli'de görüyoruz. Gerçekten TikTok'larda çok başarılı olduğumuzu da söyleyebilirim. E, tüm illerde e, Burada öncülük yaptığımızı da çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. İnan o TikTok'larda çekiyoruz ama bizim hem tanınırlık yüzümüz çok fazlasıyla artıyor. Şöyle bir olay yaşadık mesela. Biz buradan Ankara'ya il başkanları toplantısına giderken benzinlikte durduk ve benzinlikteki e, pompacı arkadaş, ya siz şu sosyal medya içerikli e, TikTok'ları çeken arkadaş değil misiniz diye sordu. Bu güzel bir şey. Demek ki biz amacımıza ulaşıyoruz. Biz orada hiçbir zaman sinkaflı bir dil kullanmıyoruz. Hiçbir siyasi lideri eleştirmiyoruz. Eleştirirken tabii ki dozunu bilerekten yapıyoruz. Asla e, onlara sinkaflı bir dil kullanmıyoruz ama e, eksik giden bir şeylerin de çaresini üreterekten. Orada bakarsanız TikTok videolarımızda gerçekten bunun çaresi neler <clears throat> imajı da e, göreceksinizdir. İnşallah daha devam edeceğiz. Bu sosyal medya gerçekten bizi e, aldı. Açıkçası yaşımız bizim elli yaşına geldi ama sosyal medyaya <laughs> uzman yaptı bizi. E, bundan da biz gurur duyuyoruz.
Evet.
Genç arkadaşlardan çok güzel tepkiler geliyor. E, İnşallah Genel Başkanımızın da bu tavrı ve tutumunu devam ettirirsek, yani biz onun o yolundan gidersek çok kısa bir zamanda çok başarılı olacağımıza inanıyorum.
Başkanım,
Buyurun.
yani duyduğuma göre şu ana kadar genel başkanımın ilk üyeyi burada yapmıştı.
Evet.
Duyduğuma göre genel sekreterimiz olarak Teoman Mutlu. Duyduğuma göre ilk üyeyi de siz burada yapmışsınız.
Evet. Yapacağım.
Öyle miymiş? <laughs> Hadi bakalım.
Tabii, tabii, tabii.
Hadi bakalım.
Orçun Başkanımız.
Oo, süper.
Oo.
Başkanım size hazırlanmış.
Hazırlıklı başkanım.
dört beş tane imza istiyoruz sizden. Evet.
Tabii ki.
Orçun Başkanım.
Şöyle.
Evet. Hoş geldiniz.
Gel başkanım.
Üye kaydını alalım.
Evet.
Üye kaydında şöyle
Evet. Güzel.
Arkadaşlar biraz geri mi gelsin?